Hepinize merhabalar. Buradaki esas hedefimiz yıllardır üretmiş olduğumuz, yaklaşık 30 yıldır üretmiş olduğumuz bir tarım makinemiz vardı, sap parçalama makinemiz. Bu süreçte tabii ki bizim bazı geliştirdiklerimiz, iyileştirmelerimiz oldu. Bu iyileştirmelerimizi şu an aynı anda yeni modele uygulama ihtiyacı duyduk. Buradaki tabii ki hedefimiz çiftçilerimizin daha verimli, daha kullanışlı, daha kaliteli bir makineye sahip olmalarını sağlamak. Bundan önce bildiğiniz gibi patentli sökme takma, yani traktörlere tarım makinamızın takıp sökülmesi için patentli sistemimiz vardı. Bu patentli sistemi yine uyguluyoruz. Bu çok rahatlık, çünkü traktörü kullanan şoför arkadaşımızın sap parçalama makinesini takıp sökmesi bir kolaylık sağlıyor. Bu da tabii ki Türkiye'de uygulayan ilk ve tek firma biziz burada. Devam ediyoruz ona da. Tabii ikinci en büyük avantajımız şu an turbo emiş sistemi. Bunu da sadece Türkiye'de değil, dünyada ilk defa uygulanan bir sistem. Buradaki amaç şudur. Diyelim ki ayçiçek tarlasında biçildi, hasat edildi. Sap parçalama makinesi giriliyor. Bazı yerlerde, özellikle biçim esnasında biçer döverin ya da tekerlek izlerinin olduğu yerlerde saplar yere yapışabiliyor. Bu sapları sap parçalama makinesinin parçalaması mümkün değil. Yere yapıştığı için çok zor oluyor. Fakat bizim bu özellikle turbo emiş sistemiyle bu yerdeki saplar da sap parçalama makinesinin özellikle parçalama alanına doğru gelerek kalkarak çok rahat bir parçalama sağlıyoruz. Böyle olunca da tarladaki kalan sapların sayısı minimuma inmiş oluyor. Bu da şu an dünyada bizim uyguladığımız tek sistem. Bu da çok çok önemli bir sistem. Önemli olan diğer bir konu da biz rotoru da değiştirdik. Rotorumuzu helisel rotor yaptık. Ne demek helisel rotor yaptık? Mesela biçer döverlerde biçer döverin tablosu vardır. Biçilen işte buğdayı ya da arpayı helisel bir şekilde helezonla içeriye alır. Bizim rotorumuz da helisel bir biçimde parçalama yapıyor. Böyle olunca da büyük kolaylıkla bir mükemmel parçalama sağlıyoruz. Fakat bu helisel parçalama yetmiyor. Biz ilave olarak bu sisteme turbo emiş sistemlerini de ilave ettik rotora. Böylece hem helisel parçalama hem turbo emiş sistemi mükemmel bir kombinasyon oldu.
Tabii ki burada aynı zamanda bunları daha da ufak parçalayabilme şansına sahip olacağız. Bu da bizim için şu an yeni bir çalışma oldu ve Türkiye'de ilk defa karşılayıcı diyoruz. Yani özellikle bator gibi sap parçalamanın içinde dönen sapların özellikle belli yerlerde tutularak tekrar parçalanmasını sağlayan bir sistemdir. Ve bizim makinemizin içinde bu 3 noktada var ve 3 noktada olması da parçalamanın daha fazla olmasını sağlıyor. Bunun yanında tabii ki en büyük özelliklerimizden biri de rulo, özellikle merdane şu an uygulamaya başladık. Yani arka tekerleklerde şu an sap parçalamanın kullandığımız sürekli klasik sistemi. Fakat bazı yörelerde özellikle meyve dalları gibi tekerleğin çok patladığı ya da kullanımını bu tür istenilen noktalarda da isteğe bağlı olarak rulo sistemini takarak tekerlek yerine bunu kullanıyoruz. Bu da şu an bizim için hem yeni hem Türkiye'de ilklerden uygulananlardan bir sistem. Ayrıca şu an yeni model sistemde uyguladığımız özellikle arka kapak açılarak yönlendiriciler de mevcut içinde. Özellikle namlu ya da işte arpa buğday biçiminden sonra ya da mısırların ya da işte herhangi bir sapların tarlaya gübre olarak dağıtılmasını istediğimiz bir sistem. Böyle olduğu zaman biçilen saplar, yani biçim sonrası ortadaki saplar, sap parçalama ile halledilen saplar tarlaya çok rahatlıkla saçılabiliyor. Eğer bu yetersiz kalıyorsa kapağı söktüğümüz zaman ilave koyacağımız daha büyük özellikle yönlendiricilerle daha fazla yönlendirme yapabiliyoruz. Bu da tabii ki şu an özellikle bizim makineyle farklı bir hale geldi, daha iyi noktalara geldi. Bunun yanında tabii ki bizim yaptığımız en büyük farklılıklardan biri de gövdeyi tek parça haline getirdik. Yani kaynaktan kurtardık ve tek parça ve 5 milimetrelik bir çelikten oluşuyor. Bu da ayrıca bir mukavemet olarak ilave oldu. Özellikle çiftçilerimizden gelen kızak talebinden dolayı da şu an yeni modelimizde de kızaklı olarak sunuyoruz. Burada ben tekrar söylüyorum, kızaklı modeli çok tavsiye etmiyorum. Özellikle bazı yerlerde çok sap toplaması yapabiliyor ama biz onun da çözümünü bulduk. Eğer sap toplaması gibi risk oluşturan çok fazla sap olan noktalarda kızağa da sökülebilme ya da kızağın yukarıya kaldırılabilmesi gibi opsiyonlarımız da mevcut. Şu an bu saydığım özelliklerden dolayı şu an tabii ki sadece ülkemizde değil, dünyada da tek makinamız. Yani bu özelliklere sahip hiçbir makine şu an ülkemizde ve dünyada yok. Bu da çiftçilerimiz adına, kullanıcılarımız adına ve bizler adına gurur verici. Yine her zaman söylediğimiz gibi en iyisini her zaman biz yapıyoruz. Her zaman çiftçilerimizle beraberiz.